Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Zayren. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız bugün Brawl Pass Plus alacağız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Brawl Pass yüz kırk T L abi. Brawl Pass Plus yüz seksen dokuz T L yani çerez, yani çerez tam. Yani arkadaşlar yani bu geçici mi kalıcı mı bilinmiyor. O yüzden siz de yani bir alın yani size Brawl Pass Plus falan fark etmez. Brawl Pass dört yüz seksen T L baya baya avantajlı. Sadece taştan bile zarara giriyorsun, kâra giriyorsun Brawl Pass'te. Elmas fiyatlarını görüyorsunuz. otuz taş otuz sekiz lira, seksen taş doksan dört lira. Ne kadar ucuz yani abi. iki bin taş bin dokuz yüz yirmi dokuz T L. Bunları şimdi hemen gördüğünüz gibi buradaki teklifler, mega kutular ve burada Pro Pass gördüğünüz gibi altı yüz elmas veriyor ve on bin altın veriyor. Yani altı yüz elmas ne kadar? Yani altı yüz seksen lira falan ama Pro Pass ne kadar? dört yüz seksen T L yani buradan bile ne kadar indirim oldu biliyor. Şimdi hemen Brawl Pass Plus alıp ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Brawl Pass Plus aldım. Ödeme başarılı oldu ve hocam o geliyor mu? Ve geldi. Brawl Pass Plus geldi. Gördüğünüz gibi bunların hepsini alacağız arkadaşlar şimdi. Eğer Pro Pass almamı istiyorsanız bu videoya bir kırk like gelirse Brawl, ay, Pro Pass'te alacağım. Zaten aranızdan bir kişiye Brawl Pass dağıtacağım demiştim. Çekilişini son shorts videoma veya önceki videoma yorumlarına bulabilirsiniz. Şimdi açmaya başlayalım. Kredileri toplamayacağım arkadaşlar. Yeni karakter gelecek. Ee, büyük ihtimalle onları saklayacağım. Şimdi elmasları falan alalım. Bayağı bir elmasımız olacak. Bu arada ee, efsanevi bir kostüm alayım yoksa taşları biriktireyim mi? Siz ne diyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi rozeti alalım. Altın gerekli hocam. Bayağı bir altınım olacak herhalde. Mücevher. Yine e, elmas. Rozet. Altın. Bunların hepsini topluyorum arkadaşlar. Yani bu Brawl Pass Plus aldık, bir like atın. Yani videolarımız e, son iki videoda keşfete düşmeye başladı. Yani yapacak bir şey yok. Siz destek verirsiniz. Neden olmasın? Yani yakında para kazanmayı da açacağım. Ee, inşallah onları size belirteyim. Şimdi bin altın aldık. Mücevher. Krediler yine bir kalsın. Rozet. Bu arada çok avantajlı ya Brawl Pass Plus bence P S'e göre. Mücevher, altın hepsini topluyoruz hocam. Yine bir yirmi taşla kaç taşımız oldu? iki yüz altmış. Hocam yani baya baya. Yani yarın arkadaşlar sizce FIFA serüvenine başlayalım mı? Onu yorumlarda söylersiniz. Sürücü Edgar aldık arkadaşlar. İlk Brawl Pass kostümümüz. Şuradan bir star hediyesini açalım. Destansı.
Mücevher, altın, hepsini topluyoruz hocam. Yine destansı. Evet, altın. İkinci bence Brawl Pass'in bu sezon en iyi kostümü hani maskeli Edgar. Deneyeceğiz arkadaşlar bunda. Ve normal Edgar, e, Brawl Pass kostümünde verilen Sheen Edgar'da aldık. Ve durdurulamaz unvanını da aldık arkadaşlar. Yani güzel bir unvanmış. Şimdi bu sarılarını hemen açalım hocam. Bu arada bu yeni gelen kayıt sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani ben hmm, ne bileyim abi, ben pek bir şey anlamadım ya bu kayıt sisteminden. Çok fazla şey geldi. Aşamalı, şöhret, yani bir de kayıt sistemi falan. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Şimdi direkt Edgar'ı bulup deneyeceğim. Nerede Edgar? Edgar, Edgar. Geçtik, geçtik. Aldı. Direkt hangi şimdi Edgar hangisi? Heh. Şu maskeli Edgar'ı deneyelim arkadaşlar. Şimdi bakalım Brawl Pass'ten hangi oydu herhalde. Aynen maskeli Edgar. Şimdi direkt tek hesaplaşmada bir girelim hocam. Yani Edgar da Bo Pros değilim, o yüzden yani çok bir şey beklemeyin. Hemen ölebilirim arkadaşlar. Ee, sizce yarın e, e, FIFA videosu gelsin mi? İlk defa FIFA Mobile oynadım. Oynayacağım. Oynama videosu falan gelsin mi? İzlenir mi falan, düşüncelerinizi yorumlara belirtirseniz iyi olur. Yani ben bu Brawl Stars kanalıma FIFA'ya kayarsam ne olur bilmiyorum yani FIFA izleyen olur mu falan diye. Kitleme FIFA ilgisi var mı bilmiyorum. Şimdi hızlıca şu yükleri aldık. dokuz kişi kaldı. sekiz. Güzel. Hayır Amber. Öleceğiz. Öleceğiz. Hayır. Güzel. Çok güzel aldım onu. Hayır. Lan oha, o nasıl hasar verdi lan? Oğlum o nasıl hasar vermek? Sen şaka mısın? Hayır. Ya evet arkadaşlar, yani bu videoda böyleydi. Bu arada yüz sekiz gündür aralıksız oyuna giriyormuşum lan. Şunları da toplayalım arkadaşlar. Şu bakalım şu Master. Efsanevi şu an kayıtta. Bakalım Master olacak mı? Herhalde en yüksek dünya sekiz tüm zamanlardan Matt diye bir arkadaş. Şunları da Star de hemen açsak mı? Açalım. Efsanevi! Lan! Hocam bir kredi gelirim mi? beş yüz kredi. Ohoho! Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar yapsak mı bir Satür şöhreti hocam ya? Şunları da açalım hemen. Efsanevi saklayacağım eldeki.
Arkadaşlar yani bu sezon bir efsane atmayı düşünüyorum aşamalı bir F Pro Pass alırsam eğer. Kupa yolda biliyorsunuz yüz bin kupa falan yükseldi arkadaşlar. Kendinizi yani bu videoda sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın.